Evet arkadaşlar, tisörtten baskı çıkarma. Ben de internetten bayağı bir araştırdım. Sonrasında bulduğum netice açıkçası bu aseton. Asetonu baskı olan yere döküyoruz. Öncelikle şuna bakalım. Bakın yani bu çıkan bir şey değil kesinlikle. Asetonu şöyle güzel yine şuraya boca ediyoruz. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bakın sonrasında bakın. Bakın çıkmaya başladı. Kızım tut telefonu az. Bakın görüyorsunuz. Muazzam bir şekilde baskıyı çıkartıyor. Şöyle yapalım. Çok az bir iz kaldı. Biraz daha asetondan aldık mı? Şöyle bakın. Rengimiz çok açık bir renk olmasına rağmen herhangi bir iz kalmadı diyebiliriz. Bunu bir yıkadığımız zaman da kalan iz de gidecektir ki zaten iz bile kalmadı diyebiliriz şu anda. Bakın kusursuz şekilde aldı.